Babacığım.
Efendim yavrum.
Biliyor musun, bugün okulda insanların üstlendiği çeşitli roller ve bu rollerin gerektirdiği davranışları olduğunu öğrendik.
Asude, bu çok güzel. Peki senin ne gibi rollerin var, söyler misin?
Mesela ben sizin yanınızda çocuğum. Aynı zamanda da ablayım. Okulda öğrenciyim. altı A sınıfının bir elemanıyım. Satranç kulübünün bir üyesiyim.
Çok doğru. Aferin kızım. Peki benim ne gibi rollerim var?
Sen öncelikle babasın. Aynı zamanda bir eşsin. İş yerinde çalışansın. Markette müşterisin. Otobüste de yolcusun.
Aferin, çok iyi öğrenmişsin kızım.
Teşekkür eder- ederim babacığım. Şimdilik bana müsaade, yarınki ödevlerimi yapmalıyım.
Tamam kızım, kolay gelsin.
Yemekte görüşürüz, bay bay.
Görüşürüz, bay bay.